Selam arkadaşlar, ben Fatih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önce nasıl Minecraft'ı indireceğinizi, ondan sonra da Minecraft'ta nasıl köy kurma modunu indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle TLauncher'a giriyoruz. TLauncher'a girdikten sonra şurada XT'ye basıyoruz. Şuradan Download TLauncher diyoruz, Windows 11 diyoruz, Windows 10 ya da indiriyoruz arkadaşlar. İndirildikten sonra tıklıyoruz. Devam diyoruz. Kabul ediyorum. Temiz bir kurulum diyebilirsiniz isterseniz. Ben demeyeceğim. Devam. Tamam dedik. Şimdi Minecraft'la ilgili programları indiriyor arkadaşlar. Evet, indirdikten sonra böyle yükleniyor arkadaşlar. TLauncher açıldı. Bu erişime izin verin arkadaşlar, yoksa internete bağlanamazsınız Minecraft'ta. Minecraft'tan sonra Forge indireceğiz arkadaşlar. Forge'u nasıl indireceğiz? İndirmek istediğimiz sürümü seçerek indireceğiz arkadaşlar. Ben eskilerden 1.12.2 indireceğim. Hani rahatımıza gelsin diye. Şuradan installer diyoruz. Şurada bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Evet, süre geçtikten sonra skip'e bastığınız zaman indirmeye başlıyor zaten Forge. Install client diyoruz. Gördüğünüz gibi Forge'u da kurduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Forge'u kurduktan sonra Minecolonies modun çalışması için öncelikle Structurize mod indiriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk siteye giriyoruz. Buradan Files'ı seçiyoruz. Buradan 1.12.2 buluyorsunuz arkadaşlar, ben buluyorum hemen. Evet arkadaşlar, 1.12.2 burada. Şuna tıkladık. 1.12.2 Release indireceğiz. Şuradan Download File diyoruz. Şimdi inmeye başlayacak arkadaşlar. Evet, bu indi. Bundan sonra Minecolonies modu indiriyoruz. Minecolonies 1.12.2 yazdık. Şu siteye giriyoruz. Şuradan yine Minecolonies'in 1.12.2 versiyonunu buluyoruz arkadaşlar. Evet, 1.12.2'yi bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi release sürümü. Şuradan yine download file diyoruz. Bu indirdikten sonra yeni aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki modumuz da indi. Şimdi bunları oyuna atmayı göstereceğim size. Windows tuşu ve R tuşunu aynı anda basıyorsunuz. Yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz. Tamam diyoruz. Nokta Minecraft'a geliyoruz. Buradan yeni deyip mods klasörü oluşturuyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şey. Daha sonra bunları CTRL-C ile kopyalayıp CTRL-V ile buraya atıyoruz. Bununla mod indirme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi gelin oyunda kontrol edelim. Arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum bunu. İlk önce sürüme girebilmek için şuraya nickname'inizi yazıyorsunuz. Daha sonra buradan istediğiniz sürümü buluyorsunuz. Bizim indirdiğimiz sürüm bu sürüm. Forge'u da kurmuştuk zaten. Enter the game diyorsunuz ve oyun açılıyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Siz oyuna girdiğinizde tam ekran olmayacak. Oyun Türkçe de olmayacak.
Seçenekler, ayarlar kısmından ben birkaç ayar yaptım, o yüzden böyle. Tek oyunculara giriyorum. Dünya oluşturuyorum. Dünya oluşturduktan sonra görüşürüz yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şöyle açık bir alana gideyim. Buradan E tuşuna bastım. Daha önce kontrol ettiğim için burada direkt açılmış görünüyor. Normalde şöyle olacak. Şöyle tıkladım, tıkladık. Şuradan belediye binasını buldum. Bakalım. Koydum arkadaşlar. Place anyway diyorum. Gördüğünüz gibi tam da kaç sene oldu bilmiyorum ama o zaman çektiğim gibi. Onda da zaten 1.12.2 sürümü vardı. Şimdi 1.16 sürümünden sonra arkadaşlar Minecolonies modu değişti. O yüzden 1.12.2 modunu indirdim ben de. Bu kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunsuz. Üstelik Structurized mod da var. Bunun ne işe yaradığını da göstereyim size. Shape Tool'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuradan şöyle tıkladınız. 10 yap. Şunu da 12 yap. Şuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi hızlıca bir duvar ya da yapı falan inşa etmiş oluyorsunuz. O şekilde bir işe yarıyor Structurized modda. Evet arkadaşlar, mod tanıtımı zaten vardı. Onu da koyarım butona, i butonuna. Modunu indirmesi, Minecraft'ın indirilmesi bu kadardı. Hızlıca anlatmaya çalıştım size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.